Nisan ayı burçlara neler getiriyor? Koç burçları Nisan ayı ve güneş tutulması etkisiyle yepyeni bir döneme giriyorlar.
Burçları Koç
Cesaretinizi toplayın çünkü kaderiniz gerçekten değişiyor. Boğa burçlarını bu ay maddi fırsatlar sizleri bekliyor. Yeni iş fırsatları ve kazançlar gündemde. İkizler için Nisan ayında kariyerlerinde çok büyük gelişmeler var. Merkür Retrosu sona eriyor. İletişim konularında gayet netleşme, iş hayatında yükselişe hazır olun diyorum. Sevgili yengeçler, Nisan ayı sizlere iş hayatınızda yeni fırsatlar, aile içinde önemli gelişmeler ve finansal düzenlemeler getiriyor. Aslan burçları için ise on sekiz Nisan'da Mars'ın burcunuza geçmesiyle beraber enerjiniz daha bir yükseliyor.
Aslan.
İşte bu ay kendinizi göstermek ve liderlik etmek için harika bir zaman diyorum. Başak Burcu artık ilişkilerde netleşme zamanı. İlişkilerinizde bu ay ciddi kararlar alıyorsunuz ama finansal olarak dikkatli olun. Teraziler için ilişkiler ve kariyerde önemli kararlar var diyebiliriz. Burcunuzda on üç Nisan'da bir dolunay olacak. Hayatınızdaki tüm belirsizlikler artık netleşecek. Akrep burçları bu ay iş hayatınızın arkasında böyle dönen dolapları fark edeceksiniz. Güç savaşlarına dikkat. Yay burçlarının bu ay şans kapıları çalıyor. Aşk, kariyer ve seyahat fırsatları sizleri bekliyor. Oğlak burçları Nisan ayı boyunca hem aile hem de maddi konularda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kova burcu için Nisan ayı bir nevi ilişkilerde ve kariyerde güçlü adımlar atma zamanı diyebiliriz. Balık burçları için bu ay adeta aşk ve ruhsal yenilenme zamanı. Venüs ve Jüpiter'in etkisiyle ilişkilerde romantizm tavan yapıyor. Her zaman olduğu gibi sezgilerinize lütfen güvenin.